Dostlar herkese selam. Videomuza hoş geldiniz. Bugün hesap inceleme serisinde karşınızda bomba, fantastik bir hesap var. Ee, bugün sunucu beş yüz doksan altıdan e, Mevlüt kardeşimizin hesabı var karşınızda. Zirve üç yüz elli sekiz üç yüz elli dört milyonluk bir hesap var karşınızda. Ee, hesaba toplamda yüz on bin liraya yakın bir para yatırılmış dostlar. yüz on bin T L. Şuna bakar mısınız şu bineğe? Ben Panda çok güzel görünmüyor mu bu arada şeyi? Ünvanı. Gerçekten çok hoş. E, hesaba hiç bakmadım. Şimdi sizle birlikte e, durmaksızın şöyle güzel mi güzel, eğlenceli mi eğlenceli izleyelim, inceleyelim bakalım. Şimdi bilgi olasılığımız yüzde on altı, direnişimiz dokuz buçuk. Yani hesap gırla dolu. Bunu çok iyi anlayabiliyoruz. Şöyle süper özelliklerine de diğer özelliklere de şöyle buff'lara da bakabilirsiniz dostlar. Gelelim kanat kısmına ama ondan önce e, şöyle size süsleri göstermek istiyorum. Hani yüz on bin liralık bir hesabın süsleri, eşyaları nasıl olur? Şöyle kaydıra kaydıra göstereyim. Siz de istediğiniz, merak ettiğiniz yerde durup bakarsınız dostlar. Şöyle balonlarını göstereyim. Çerçevesini göstereyim. Şöyle kaydırıyorum hızlı hızlı sizi sıkmadan. Tapınak avatarımız var. beş yıldız maşallah. E, hayat var. Bir de antik var. Hayat üç, antik iki seviye. Çok güzel. E, paraya kıyılmış. Gelelim kanatlara. Ben çok merak ediyorum. Şimdi yüz on bin lira para yatırdığın zaman bir hesaba nasıl oluyor kanatlarımız? Hadi bakalım. Bu arada tüylerin miktarı beş yüzler tane görüyorsunuz. Michael'ımız yedi, Gap altı, Rafael dört, Uriel dört, Lucifer iki, Samuel üç, İblis kanadımız var bir seviye, Buz ejderhamız var, bir tane de aslan kartalımız var. Ey maşallah. Yani maşallah maşallah. Gelelim kutsallara. Kutsallarda dokuz düş, altı yıldırım, dört alev, üç güneş, üç kar, bir tan, bir yakıcı. Onun dışında başka bir kutsalımız yok. Ee, ben bir an dedim herhalde bütün kutsallar açık yani. Gayet güzel. Gelelim kutsal askerimize. iki seviye bir irademiz var dostlar. iki seviye bakın. iki seviye. Kutsal silah açık. iki seviye. Bu arada buraya kadar izleyen kardeşim, e, like atmadıysan hemen şu an like atabilirsin. Mesela değil mi? Hemen geçelim, devam edelim. E, ittifak silahımız var. Teminat. Gözyaşı iki seviye. Oha! Soğuk iki seviye. Ruh iki seviye. Soğuğu bir seviye. En iyi silah alevli. En iyi silah aslan. En iyi silah kartal. Kanka bu ne? Ne yapmışsın sen? Avın içinden geçmişsin. Işık dizisi iki seviye. Su ejderhası öfke iki seviye. Dostlar ben av puanı falan merak ediyorum bunun. bin dokuz yüz av puanı var kanka, içinden geçmişsin yani. Ben yüzüğünü bileziğini merak ediyorum. Yüzüğünü bileziğini. Yani bu ne?
Uf, çok heyecanlandım. Bir dakika şimdi. Basıyorum dostlar. Hazır mısınız? Hop bastım. İtemlerimiz evet. İtemlerimiz full on beş. Full on beş pembe. Yüzük bilezik on dörde üç pembe. Oy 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 oy. Bu ne? Kanka sen maşallah ya harbiden. Yani em, bak sadece para değil bak burada çok büyük bir emek var. Bu eminim gece gündüz oynanan bir hesap. Gerçekten dostlar gece gündüz oynanan bir hesap. E, ruhlarını da size şöyle göstereyim. bir, iki, üç, dört tane ruhumuz var. Yüzüğü, bileziği gerçekten çok güzel. E, vurma buff, vuruş buff, hasar bonus. Yüzük ve bileziğin buffları düzeltilmiş dostlar. Bunu da unutmayın. Bufflarımız düzeltiliyor. <clears throat> Kenarda üç yüzer tane tan taşımız var. Gayet güzel. İndiğim zaman kutsal silahlar görüyorum. Bakalım deposunda yüz on bin liraya yüklenen bir hesapta neler olur dostlar. on altı on yedi karışık item. on altı kolye. Ondan sonracım sekiz tane kutsal taş. Orijinal kutsal taş. Canavar taşı otuz üç tane. Ey maşallah. Rafael, Uriel, Lucifer, Alev, e, Düş ve diğer canavarlar. Ayrıyetten ışık dizisi. Büyük ihtimal bu bir tane daha lazım. O yüzden geliştiremediği için depoya kaldırmış. Ey maşallah. Şöyle bir mühürlerine bakalım. Mühürlerine baktığımız zaman dostlar, e, mühürlerinde ahım şahım bir şey yok. Normal bir mühür. E, aktif olarak katıldığı için sunucu aktif olduğu için sunucuda e, taşlarını kasmış arkadaşımız. Gayet güzel. Çok güzel. Gelelim kutsal ekipmanlara. Oo, işte ipin koptuğu noktalar burası dostlar. Gerçekten iplerin koptuğu nokta. İki seviye yüzük, iki seviye bileziğimiz var. Bunlar pembe yapılmamış ama zannedersem yakında yapılır. Genel olarak baktığınız zaman full iki seviye. üç, dört, dört, beş tane de işte bir seviyemiz var. İz kısmına bakalım. İz kısmı e, şans yönünden birazcık düşük kalmış. Yani izi biraz daha iyi olabilirdi e, baktığınız zaman. Bu arada biz şu an boss evi beşinci kattayız. Fakat boss evi beşinci katı kesen bir arkadaşımız var galiba. Şu an iki kişiyiz. O yüzden ona hiç rahatsızlık vermeyelim biz. Burada böyle sakin sakin duralım. Normalde hani Mevlüt'e yardımcı olmak için gidip keserdim ama. Şimdi itemlerimize baktık. Gelelim binek hayvanlarımıza. Ben bunları çok merak ediyorum. Tyrell, Vampir Kraliçe, Toprak Aslanı, Kara Ejderha, Kötü Ejderha, Baydeve, Kanlı Akrep, Şeytanı Akrep, Uğur Ejderhası. Güzel, çok güzel. Dostlar geliyorum, hazır mısınız? Bak, buraya kadar izleyen kardeşim. Bunun şerefine. Mevlüt şu an like attı zaten. Herkes like attı. Bir tek sen atmadın. Basıyorum bak, senin like atmanı bas, bekliyorum ve basıyorum. Bastım. Hızlı elektrik, savaş kurdu, balık delisi kedi, gölge geyiği, kanlı akrep, Kaydırıyorum. Öfkeli canavar, kibirli yolcu, sarışın köpek, kaplan desenli kedi, buzdan peri geyiği, alev öncüsü, kıyamet mekanizması, peri köprüsü. Oha, bu ne? Altın ejderha kral. Bir dakika, şuna binelim mi dostlar? Binmedik mi peki şu an? Oha, gözüme kuş çarptı lan. Oğlum çok iyi değil mi? Bak bak bak. Karaktere baksanıza abi, oturuyor. Bağdaş mı kurduk? Oo. Oha oğlum çok güzel lan. <laughs> Benim çok hoşuma gitti minek. Yani çok güzel. Baksana bağdaş kuruyoruz. Kanadımızın ya yan mı duruyoruz? Kanadımız. Bunun düz şekli nasıl? Oha bu ne? Abi ben şok. Ben şoke. Bu yandan profil ha. Harbiden. Tamam tamam. Kendine gel Fikret. Kendine gel. Kendine gel. Kendine gel artık. Bineğe bakma. Değiştir şu bineği. Hemen. Değiştir. Ata bin evet. Oh tamam. Sen fakirsin. Kendi özüne dön. Özbenliğin geri gelsin. Damarlarında o fakirliği hisset. Oh, tamam. Tamam. Değiştirelim şimdi. Değiştirelim. Heh, şöyle çok ahım şahım bir şey olmayan ha. Heh, basit işte ha. Ben buyum işte, anladın mı? Tamam. Gelelim cin dökümüne. Oha, bu nasıl bir cin dökümü kanka? Ortanın bir dakika bak, tıklıyorum bir daha, hazır mısınız? Bak ortanın dönüşüne bak, ortadaki göbeğin. Çift pembemiz var. Onun dışında ee, her şeyi kullanmışız. Evet gayet güzel. Yıldızları da yüksek. Ayrıştırma kısmını da göstereyim sizlere. Ee, gerçekten üstüne uğraşmış. Mükemmel. Müthiş bir cin dökümü. Gerçekten harika bir cin dökümü. Çok merak ediyorum Savaş Karnavalı'nı. Hemen geçelim dostlar. Ee, canavar kısmından şöyle başlayalım. Maksimum canavar seviyesi dostlar. Maksimum. Hmm. Bebek gibi. Bir tane kutsal kafamız gelmemiş. Ee, onun dışında full artı full canavarımız var. Full full. Ee, yani diyecek hiçbir şey yok. <laughs> Depoda otuz üç tane canavar şeyi vardı. Taşı vardı. Tabii artık parça yetmiyor yani. Bu kadar şey olduğu zaman parça olsa da bassam diyorsunuz. Gerçekten harika. Totemini de sizlere göstereyim. Totem eklememiş tabii ki de normal. E, çünkü önce bir hani şöyle bir yedili, şöyle yedi tane full pembeye geçtiği zaman falan artık başlayacaktır diye düşünüyorum. Gelelim kutsal silahlara. Merak edilen diğer konulardan bir tanesi. Bakın bunlar bile seviye atlatılmış, görüyor musunuz? Morlar. Full. Şunlara bakalım bakalım turunculara. Olympus full. Yıldırım full. Vanlin bir, Yıldırım iki, Sessiz Uyum üç, Olympus üç. Hmm. Hepsi full. Kırmızılarda Full. Aynen. E, ama kalp seslerini geliştirelim kanka Mevlüt. Bunu lütfen geliştirelim. Pembelere geçiyorum. Hazır mıyız? Hop bastım. Pembelerde sonsuz pusula açık. İkisi. Oha. Pembe iki. Yuh. E, Tanrıça kucaklaması <laughs> bir seviye dostlar. Bu arada ben hiç hesaplara bakmıyorum ha. Yani sizle beraber bakıyorum. Ee, hani efendime söyleyeyim, tadı olsun, heyecanı kaçmasın diye sizlerle beraber bakıyoruz. Şeytan ruhu kısmında maşallah e, Euclid, Euclid, artık Euclid. Laflar yetersiz kalıyor. dokuz, dokuz, on, saf kanatta dokuz, dokuz, on, dokuz aynen. Ee, kırmızılardan önce turuncularda beş, yedi, sekiz, altı. Kırmızılara bakalım. iki, üç, dört. Oha, adamın dört seviye şeytan ruhu var dostlar. Bakın dört seviye. Kırmızı bir de. Bunların atılımları da yapılmış. Çok güzel. Dostlar yani e, ben bu hesap hakkında çok fazla bir şey söyleyemiyorum. Bu arada artık bineğimize geri binebiliriz. O seksi bineğe. Neredesin kanka sen? Hop bindim sana. E, yani başka heh, V I P puan da göstereyim sizlere. En önemli şey <laughs> V I P puanı yedi bin yedi yüz yetmiş yedi dostlar. yedi bin yedi yüz yetmiş yedi. Her bak bu hesapta her şey alınmış. Bütün V I P şeyleri, e, paketleri görüyor musunuz? Her şey alınmış. yirmi beş K şeyi var. Efendime söyleyeyim. Bağlı elması var. E, zindanından şöyle size katını da göstereyim. üç yüz elli yedinci katta. Yani hesap gerçekten mükemmel. Mesela bakın, e, Mevlüt basmış. Evet. Basmış. Aynen biziz değil mi? Aynen bak biz çıkartmışız. Katı ruh havı ya da yüksek havında yok. Tamam. Biz çıkartmışız. Gayet güzel. Yani benim artık diyecek hiçbir şeyim yok dostlar. Yani siz ne diyorsunuz? Bu hesap hakkında ne düşünüyorsunuz? Bunları yorumlarda belirtebilirsiniz. Ayrıyetten dostlar bize destek olmak için like atabilir, abone olabilirsiniz. Bir de durumu el veren kardeşlerim için söylüyorum bunu. Ee, ana sayfa bölümünde katıl var. Katıl üzerinden bize destek olabilirsiniz. Katıl üyelerine ayrıyetten ayrıcalıklarımız tabii ki de mevcut. Katıl üyelerine e, birebir olarak her konuda yardımcı olmaya çalışıyorum. Ee, söyleyeceklerim bu kadar. Hesap gerçekten çok güzel. Maşallah yani emeğin hası harbiden, paranın da hası, yalan değil. Ama gerçekten çok tatlı, çok güzel bir hesap olmuş. Ellerine kollarına sağlık Mevlüt. Ee, ayrıca bu imkanı bana sağladığın için teşekkür ediyorum sana. Çok teşekkür ederim. Ee, dostlar dediğim gibi yani artık söyleyecek bir şeyim yok. Artık kelimeler sizde. Ben bıraktım, saldım artık. Her şey sizde dostlar. Ben yavaştan gideyim. Yoksa artık <laughs> ağlayacağım. Yani ben bu kadar hesap inceledikten sonra kendi hesabıma giriyorum ya böyle. Sanki böyle atla böyle yedi düvele koşturmuşum. Böyle her şeyi yapmışım. Sonra gelmişim. Kendi böyle eşeğim benim ahırda bekliyor. Gidiyorum eşeğe biniyormuşum gibi hissediyorum ben kendi çarıma geçtiğim zaman. O yüzden diyecek bir şeyim yok.
E, yorumlarda bekliyorum artık fikirlerinizi. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın.